Merhaba Poketto Gaming'e hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Nintendo el konsollarını incelemeye devam ediyoruz ve en sevdiğim konsol ailesi olan üç D S gününe gelmiş bulunmaktayız. Bundan önce D S ailesini ve Virtual Game Boy ailesini incelemiştik. Orada aklınıza takılabilecek bütün soru işaretlerini ortadan kaldırmak için detaylıca inceleme yapmıştık. Bugün üç D S ailesiyle beraberiz. Evet maliyetli, evet birazcık abartılmış durumda fiyatlardan dolayı ama bence tarihin en iyi konsolunu inceleyeceğiz bugün. Muazzam bir kütüphaneye sahip, kendi oyunları olsun, geriye dönük uyumluluğu olsun, harika bir konsol. O zaman incelemeye geçelim. Burada dört tane modelimiz var. Normalde bu ailenin iki ferdi daha var. Bir Old üç D S'in X-Large modeli, bir de New üç D S X-Large'ın X-Large olmayan küçük modeli var. Ama bunlar kadraja sığmayacağından dolayı ve benim şu an o konsollarım burada olmadığı için bu dördünün üzerinden gideceğim. Çünkü asıl bilmeniz gereken şeylerin hepsi bu dört konsolun üzerinde. Old üç D S, Old iki D S, New iki D S X-Large, New üç D S X-Large. dört tane modelimiz var demiştik. Şimdi genel olarak şunlara her zamanki gibi bakacağımız zaman Old üç D S'imizi aldık. Benim üzerinde böyle çizilmelere karşı korumak için bir e, mika plastikten bir muhafazam var. Hem konsolun görüntüsünü bozmuyor hem de çizilmeleri engelliyor. Konsolu ilk elimize aldığımız zaman burada iki tane kamerası zaten dikkatimizi çekiyor. İç kısmını açtığımız zaman bir tane de içinde kamera bulunuyor. Ekranın iki yanında hoparlörler yani speakerları mevcut. Burada bir analoğumuz var. Evet, artık analoğumuz, joystick'imiz var konsolumuzda. Altında D-pad tuşlarımız var. A, B, X, Y, power tuşu, Start, Home, Select. Çünkü artık bu konsolda modern konsollardaki gibi Home'a basaraktan arayüze geri dönüp oradan uygulamayı kapatıp yeni bir uygulama açabiliyoruz. Her seferinde konsolu aç kapa yapmak zorunda değiliz. Şöyle kapattığım alt tarafını göstereyim. Burada bir üç buçuk milimetrelik evrensel jack girişimiz var. Şurada power ışığımız var. Burada da prize takılı olduğu zaman yanan şarj ışığımız var. Yan tarafa dönüyorum. Burada ses açma kapama gene bu silindir şeklinde kullanılıyor. Micro S D kart girişimiz yani harici depolama birimimiz burada bulunuyor. Diğer tarafa döndüğümüz zaman burada iki tane bizim ayrı gene kaydırmalı tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi yukarıda izometrik üç D S özelliğini, derinliğini ayarlamanız ve aktif etmeniz için kullanılıyor. Diğeri de aşağıda wireless'ı açıp kapatmak için ki onu da göstereceğim. Şöyle yukarıya dönüyoruz. Yukarıya döndüğüm zaman tetik tuşlarımız mevcut. Şurada şarj girişimiz mevcut. Burada üç D S oyunlarını ve D S oyunlarını takabileceğiniz. Evet, doğru duydunuz. üç D S'te D S kartuşlarını da takıp rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Hepsiyle uyumlu. Bir kartuş yuvamız, bir şurada stylus kalemimiz var. Stylus kalem denmesi nedeni bu kalem böyle küçük geliyor. Siz bunu açarak genişletebiliyorsunuz. Bu kalemi de burada yuvası mevcut ve wireless transfer için de bir kızılötesi gözümüz var.
Şöyle baktığımız zaman ben seviyorum. Çok şık bir konsol. Çok hoşuma gidiyor. Aqua Blue en yaygın modeli. Nedense benim de en çok sevdiğim model. Şimdi Old üç D S'e gelecek olursak Old üç D S diğerlerinden farklı olarak gördüğünüz gibi kapaklı menteşeli bir tasarım değil. Her şey ortada. Bu birazcık bu menteşe probleminden dert yakınanlara e, sus payı vermek için. Biraz da konsolun malzemesi diğerine göre daha basit malzemeden yapılmış gibi olduğu için daha uyguna da bir konsol alternatif sunuyor. El ergonomisi muazzam yalnız. Bakın benim goril gibi ellerime bile tam oturuyor yani. Bu anlamda e, Game Boy Advance'tan sonra en çok sevdiğim el ergonomisi bu. Şöyle karşımıza aldığımız zaman ekranı, dokunmatik ekranı, şurada tek bir speaker'ı var. Diğerindeki gibi sağlı sollu iki tane speaker değil. Alt kısımda mikrofonumuz var. Analoğumuz var. Yön tuşlarımız var. A, B, X, Y var. Start Select var. Power tuşumuz var. Burada altta sleep modu var. Niye sleep modu var? Diğerlerinde ekranı kapataraktan sleep modu alabiliyorsunuz. Ama bunun ekranını kapatamıyorsun. Ne yapıyorsun? Bu sleep modu yana doğru çekiyorsun böyle. Dolayısıyla bunu da sleep modunu almış oluyorsun. Ve home tuşumuz var burada. Şurada da iki tane minik ışığı var. Bunlardan biri şarj ışığı, birisi power ışığı. Bir de şurada bir ışık var. Bu ışık da piliniz kritik seviyeye falan geldiği zaman buradan yanaraktan size haber veriyor. Altını çevirdiğim zaman üç buçuk milimetrelik gene bir jack girişimiz var. Evrensel jack girişi. Yan tarafa çevirdiğimiz zaman ses açma kapama kısmımız var. Diğer tarafa çevirdiğimiz zaman burada kalem var. Stylus kalem değil, bu normal kullanılan kalemlerden. Ve S D kart girişimiz var. Burada bunun da harici depolaması tabii ki bu ailede her fertte olduğu gibi var. Yukarıya doğru çevirdiğim zaman üç D S oyunları için kartuş, gene D S oyunlarının hepsini destekliyor. Şarj girişi, tetik tuşları mevcut. Ekranımızın üzerinde bir tane kameramız var. Arkayı çevirdiğimiz zaman da iki adet kameramız var. Bu arkadaşın el ergonomisi güzel. Sadece cebinize falan diğerlerini koyduğunuz zaman ekranlarını muhafaza edebiliyorsunuz. Bunu direkt koyamazsınız. Zaten büyük geniş. Hadi koydun, öyle bir cebin var diyelim ki darbe alması, çizilmesi gibi şeylerin de önüne geçmek çok mümkün değil. Şimdi New iki D S X-Large'a geldiğimiz zaman hemen şuradan arkadan zaten bir kamera şeyi gözüküyor. Bu yalnız arka kamerası değil, onu söyleyeyim. Şöyle içini açtığım zaman ön kamerayı menteşenin üzerine koymuşlar. Ve yanına da mikrofonu koymuşlar. Ayrıca burada bir uyarı ışığı var. O da burada bulunuyor. Ekran genişliği oldukça tatmin edici düzeyde. Alt ekranda, üst ekranda oldukça geniş. Zaten New iki D S'lerin X-Large olmayan modeli yok. Yani bunu sadece X-Large olarak alabiliyorsunuz. Bu ailenin içerisinde de en son çıkan model de bu. Onu da belirteyim. Analoğumuz, yön tuşlarımız X, B, pardon A, B, X, Y. Şurada bir G-Stick diye bir şeyimiz var. Bu ikinci analog görevi görüyor destekleyen oyunlarda. Burada Home tuşumuz var. Start Select'imiz var. Şurada altını kapatalım. İki tane sağlı sollu speaker'ımız var. Burada uyarı ışıklarımız var. Power tuşumuz var. Kulaklık girişimiz var. Stylus kaleminin olduğu yer var.
Bu kısımda oyun kartuşu kısmı ama burayı açtığınız zaman hem oyun kartuşu buradan takılıyor hem micro S D kart buradan takılıyor. İkisini aynı yerde yapmışlar. Bu güzel olmuş. Niye güzel olmuş? Birazdan New üç D S X Large'ı gösterirken ondan da bahsedeceğim. Üste geldiğimiz zaman tetik tuşları ve ayrıyeten Z R Z L diye ayrıyetten bir tuşumuz var. Gene wireless data transferimiz var. Şarj yerimiz var. Arkasını çevirdiğimiz zaman iki tane de arka kamerası mevcut. Oldukça şık, oldukça güzel, çok güzel edition'ları da var. Hatta şöyle söyleyeyim, shorts videolarımıza göz atmadıysanız shorts videolarında farklı farklı koleksiyonumdan ürünlerin, e, sizlere tanıtıyorum. Orada çok güzel iki D S X Large, New iki D S X Large konsolları mevcut. Şimdi geldik New üç D S X Large'a. New üç D S X Large diğerlerinden farklı gibi gözükse de aslında farklı değil. Yani şey anlamında farklı değil. Şurada bayağı boya atması olmuş. Bunu yeni fark ettim. E, ben koruma kabı olaraktan böyle bir Yokai hayranı olaraktan Yokai Watch Jibanyan'ı kullanıyorum. Hemen üst kapakta iki tane back kamerası gözüküyor zaten. İçini açtığımız zaman ekranın üzerinde de bir tane burada iç kameramız var. Mikrofonumuz burada alt kısımda konumlandırılmış durumda. İki tarafta speaker var. Ses açma kapama silindiri burada. üç D açma kapama özelliği burada. Analoğumuz, yön tuşlarımız A, B, X, Y, G-Stick'imiz yani ikinci analog görevini göre-, gören şeyimiz burada. Start, Select ve Home button'ı görüyorsunuz burada. Şöyle kapatıp altına geçiyoruz. Oyun kartuş kısmı burada açıkta bulunuyor. Diğerininki gibi kapaklı muhafazalı değil, yani toz alabiliyor. Burada bizim bir kulaklık jack girişimiz var. Gene bir kalem girişimiz var. Normal kalem şeklinde yapılıyor. New modellerde diğerlerindeki gibi stylus değil. Power button'ımız duruyor. Şöyle yukarıya çevirdiğimiz zaman tetik tuşlarını görebilirsiniz. Z, L, Z, R tuşlarını görebilirsiniz. Şarj girişi gene burada wireless data transfer var. Burada ayrıca kesilmiş açılmış bir alan var. Burada micro U S B girişi var. Benim bu konsolum modlanmış, e, capture kart takılmış bir konsol. Buna ait özel bir video çekeceğim için şu an onun detaylarına girmiyorum ve genel olarak konsolumuz böyle gözüküyor. Bu aile muazzam bir aile. Bu aile çok güçlü bir aile diyormuşum, öyle girmiş gibi oldu. Şimdi alalım ve konsolu açmaya başlayalım. Power tuşuna bastığımız zaman konsolların içerisine taktığınız micro S D kartın boyutuna ve onun içerisinde ne kadar şey kurulduğuna göre konsolların açılma sürelerinde değişiklik oluyor. Mesela tuşa bastık, şu an bekliyoruz. Çünkü bu konsol içinde pek çok kurulmuş şey var arkadaşlar. Ve bir sürü de boş alan var. Aslında ne kadar büyük depolama alanı olursa o kadar açılma süresi uzuyor. Ondan dolayı bizi biraz bekletiyor. Mesela kırık olmayan konsola bastığın zaman çok daha hızlı açılıyor. Bu konsolun kırık ya da aslında kırık olmamasıyla da alakalı bir şey değil ama yani dediğim gibi, e, depolama biriminin büyük olması konsolun açılma süresini etkileyen faktörlerden biri burada. Şimdi konsolumuz açıldı. Gördüğünüz gibi pek çok farklı oyun da burada ana ekranımızda mevcut bizim. Şöyle göstereyim. Mesela Yokai, Pokemon oyunları, Kid Icarus gibi bir sürü oyunumuz var. Şimdi sesini kapatıp şöyle kenara koyalım. iki D S'i elime bile almama gerek yok. Şuradan tuşuna bastığım zaman açılacak. Depolama alanı arttığı zaman dediğim gibi konsolun açılma süresi uzuyor. Bazı arkadaşlarım çünkü yorumlarda yazıyorlardı. Abi benim konsolum çok geç açılıyor. Acaba benim konsolumda bir bozukluk mu var? Ben en yüksek iki yüz elli altı gigabaytlık kartlar kullanıyorum ve onların, e, boyutu cidden fazla. Maksimum içeride depolama kutusu veriyor ve onların okunması birazcık zaman alıyor. Bakın iki D S çok daha hızlı bir şekilde açılmış oldu. Bunda Pokemon Yellow ve Crystal kurulu. Bu orijinal konsol. Bunları da aldığım şeyler. Burada da Pokemon'larımızı transfer etmek için kullanacağımız tool'lar mevcut. Şuradan wireless'ın açık olduğunu şu ışıktan görebilirsiniz. Titreyerek zaten göz kırpıyor. Şöyle koyalım. Bunun sesi nerede? Ha, şeyi de göstermiş olayım hazır elimdeyken. Bakın sleep switch'ini çevirdiğiniz zaman ekranlar gider. Açarsanız ekranlar geri gelir. Sleep switch'ini kapattım gitti. Açtım geri geldi. Bunu koyduk. Burada da kameradan belli olur mu bilmiyorum. Göstermeye çalışacağım. Şöyle derinlik ayarıyla ekranı mesela derinliğini izometrik üç D özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bazı oyunlarda gerçekten çok keyifli oluyor. Özellikle ben Fire Emblem oyunlarında oynarken çok keyif aldım. Savaş alanına bir derinlik falan veriyordu. Şimdi iki D S'imize gelelim. Bunun tuşu burada biraz iç kısımda. Buna bastık. Işık yandı. Konsol açılacak. Şöyle koyayım. Konsolun açılması birazcık zaman alacak depolama biriminden dolayı. Ondan dolayı burada üç D S konsolumuzun da düğmesine basalım. O da açılmaya başlasın. Ee, üç D S X-Large konsolum aralarında en çok, en uzun açılma süresine sahip olan. Çünkü bütün üç D S'te oynanmaya değer olduğunu düşündüğüm oyunların hepsini kurduğum, bütün D S oyunlarının neredeyse içinde bulunduğu bir konsol olduğu için biraz fazla <laughs> depolama alanı işgal ediyor ve bunların hepsi okuma yazma süresi açılma ekranına biraz zaman alıyor derken geldi. Mesela ekranlarımız da burada. Şimdi burada kurulmuş bazı oyunlar var ama bir de böyle klasörler var. Göstereyim şöyle. Mesela anime klasörü diye klasörüm var. Tıklıyorum. Anime oyunları mesela burada var. İşte One Piece oyunları, Naruto oyunları filan gibi burada oyunlar içinde bulunuyor. Başka bir klasör geçelim. Mesela bu klasör neymiş? Mario ve Sonic oyunlarının oldu. Bakın burada Luigi's Mansion var.
Toad's Treasure var. Rayman var. Rayman'i de buraya atmışım. Ve böyle Mario oyunları şeklinde bütün oyunlar mevcut. Yani konsol özellikle dediğim gibi yazılımı bypass edildiği için muazzam iş yapıyor. New üç D S X Large'a da geldiğimiz zaman şöyle zaten ekranda ne kadar çok uygulama olduğunu görüyor olabilirsiniz. Ee, Monster Hunter'lar, Yokai'lar, Pokemon'ların hepsi, her şey burada var. Ve benim asıl konsolum bu. Zaten önceki kanalımızda da yaptığım üç D S yayınlarını falan da hep bu konsol üzerinden yapıyordum. Ayrıca bu konsolda böyle gördüğünüz gibi Twilight menü falan da diğer önceki nesil oyun, konsol oyunlarında oynamak için ihtiyacım olan her şey var. Burada klasörlerim içerisinde ayrı ayrı ben böyle bölgelere ayırdım. J R P G oyunlarım mesela hepsi burada. Anime oyunu burada. Burada daha fazla anime oyunu var mesela bunda. Şöyle My Hero Academia'dan tutun Magi'ye kadar, Magi animesini bilen arkadaşlarım var mıdır bilmiyorum. Dragon Ball var. Transformers'lar var. Smurf var. Hatta Kuroko no Basket bile var. Bu benim için başyapıt. Dünyada tek bir konsol hakkım olsa şu konsoldan başka konsol seçmezdim. Ve onu da şöyle koyayım. Şimdi üç D S konsolunun fiyatları yüksek. Evet, kabul ediyorum. Ülkemizde daha da yüksek. Old üç D S konsollarını yedi ile on K arasında bulabiliyorsunuz. Kondisyonunun durumuna göre ve kozmetiğinin ne kadar yıpranıp yıpranmadığına göre değişiyor. Ama şu an bunların new modellerinin fiyatlarını çok uçurdular. on dört on beş K'lara getirdiler. Dolayısıyla bunları yurt dışına seyahatinizde çıktığınızda alıp gelebiliyorsanız en mantıklısı bu. Ama oldu alırsın mesela sekiz buçuk bandını aldın diyelim ki. Ya sekiz buçuk çok be abi ya. Yani Switch Lite alıyorsun, hatta biraz zorlarsan Switch alıyorsun filan diyenleriniz var. Haklı. Ama konsolu kırdığınız zaman oynayabileceğiniz oyun sayısı muazzam. Bütün üç D S oyunlarını oynayacaksın. Bütün D S oyunlarını oynayacaksın. Bütün Advance oyunlarını oynayacaksın. Bütün geçmişe dönük bütün oyunları oynatacak sana. Bundan dolayı fiyat performans olarak muazzam bir iş yapıyor. Dolayısıyla üç D S ailesi bu anlamda şiddetle tavsiye ederim. Özellikle J R P G oyunları, anime oyunlarını falan seviyorsanız muazzam bir kütüphaneye sahip. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar üç D S ailesini gösterip kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmaya çalıştım. Aklınıza takılan şeyleri lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Bütün yorumları okuyorum ve hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Oradan hem sizin yorumlarınızı cevap vererek belki başka arkadaşlarımın da merak ettikleri soruların cevaplarını almalarını sağlarız. Ayrıca konsolla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin deneyiminiz ve tecrübeniz sonucunda oluşan fikriniz nedir? Bunu da yorumlar şeklinde paylaşırsanız, bu videoyu bir like ataraktan kanala destek verirseniz çok memnun olurum. Konsol videolarımız devam edecek. Bütün Nintendo konsol ailesinin hepsini inceleyeceğiz ve bu incelediğimiz konsollardaki konsollarla ilgili detaylara dair de özel videolarla sizlere ulaşmaya devam edeceğim. Ama bu videomuzun, bu içeriğimizin sonuna geldik. Bir sonraki içeriğimize görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out.